Herkese merhaba. Cihane Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene farklı yeni bir modelle karşınızdayım. Bu modelim yöresel bir patik modelim. Her zaman da söylüyorum, elimden geldiğince farklı modeller paylaşmaya çalışıyorum. Göstermeye çalışıyorum. Öyle de gelecek inşallah farklı modeller. Şöyle iki renk ipimi aldım. İki ipimin ucunu birbirine bağladım. Öncelikle şöyle iki ipimi pardon, iki ilmek ipimden çıkarttım. Bir şişimi ilk ipten geçirdim. İkinci şişimi ikinci ipten geçirdim. Şu şekilde biraz çekiyorum düğüm yerine kadar. Bunu bu şekilde iki ilmek olarak atıyorum üstüne. İkinci ipimi, beyaz ipimi aldım. Tekrar aynı şekilde onu da bıraktım. Tekrar sarı ipimi atıyorum üstüne. Şöyle ilmeklerim şişime geldi. Bu şekilde ilk sarı ipimi öreceğim ama biraz daha yuvarlak olsun istiyorum patiğimin burun bölümünü. Bu yüzden öncelikle sarı örmeyeyim. Beyaz atayım, sonra sarı atayım ki daha yuvarlak olsun. Biraz sivrilikten çıksın. İkinci sarı ilmeğimi örüyorum. <clears throat> Tekrar beyazımı örüyorum. Sarı ilmeklerime geldim. En son sarı ilmeğimi de bu şekilde attım ve bir beyazımı attım. Tekrar baştaki sarı ilmeğime ipimi atıyorum. Bir de beyaz.
Beyaz ipimi aldım. Beyaz ilmeklerimi örüyorum. İpimi bıraktım. Beyaz sarıdan başlıyorum. Tekrar bu şekilde örüyorum. Gördüğünüz gibi eşit bir şekilde birer ilmek şu kenarlara dağıttım. Tekrar baştaki beyaz ilmeğimi örüyorum. Bir beyaz, bir sarı attım. Bu şekilde beyaz ilmeklerimi de örüyorum. Pardon, beyaz olacaktı. Sarı beyaz olarak attım. Sıradaki beyaz ilmeğimi de beyaz örüyorum. Tekrar aynı şekilde beyazımı ördüm. Bu şekilde gördüğünüz gibi ilmeklerim eşit oldu. Bu sıradaki ilmeğimi şöyle sarı örmek istiyorum. Diğer iki ilmeğimi de sarı öreceğim. Artırdığım ilmeklerimi şöyle ortadan üçünü sarı ördüm. Tekrar sarı ilmeğime geldim. Zaten iki sıra ilmeğim sarı devam ediyor. Bir sarı beyaz, bir sarı attım üstüne. Tekrar aynı şekilde beyazımı ördüm. Sıradaki ilmeğimi arttırdım. Tekrar şöyle yapacağız bunu. 1 2 2 sarı ilmeğimi ördüm. Burada bir sarı ilmek daha örüyorum. Sıradaki beyaz ilmeğimi ise beyaz ördüm. Tekrar artırma ilmeğimi yaptım.
Sarımı attım, beyazımı atıyorum üstüne. Bu şekilde iki ilmeğim oldu, değil mi? Sırayla şu sarı ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar ortadaki sarı ilmeğimi sarı örüyorum. İkinci sarı ilmeğimi beyaz örüyorum. Artırma yerine geldim tekrar. Bir sarı, bir beyaz. Beyazımı beyaz. 3 sarım var. İlk sarımı beyaz örüyorum. Sarımı gene sarı devam ediyorum. Tekrar üçüncü sarı ilmeğimi beyaz örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimi üstüme atıyorum. Tekrar aynı şekilde sarı ilmeğimi örüyorum. Artırma yeri ve bir beyaz. Şöyle şu 3 beyaz ilmeğimi, 3 beyaz ilmeğimi üçünü sarı örüyorum. 1, 2, 3. Tek sarı olan ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi sarı örüyorum. Şöyle şu çizgim devam ediyor. Bir beyaz, bir sarı atıyorum. Sıradaki ilmeklerimi örüyorum. Beyazlarımı bir sarı örüyorum. İkinci sarı ilmeğimi attım ve beyaz ilmeğimi tekrar 3 beyaz ilmeğimi sarı örüyorum. Sarı ilmeğimi beyaz. Diğer şişimde de aynı. Üçünü ördüm. Beyaz ilmeğimi örüyorum.
Tekrar sarı ilmeğimi örüyorum. Bir artırma. Sıradaki sarı ilmeğimi ördüm. Şöyle burada 3 sarı ilmeği yapmıştım. İlkini gene beyaz, ortadakini sarı, gene bir beyaz. Sıradaki beyaz ilmeğimi gene beyaz örüyorum. Bir sarı ilmeğimi beyaz, bir sarı, gene sıradaki ilmeğimi beyaz, beyazımı beyaz örüyorum. Şu şekilde yaptık. Ben şimdi ilmeklerimi dağıtmaya çalışayım. Beyaz ilmeğimi ördüm. Bir sarı. Bu ilmeğimi bir sarı bir beyaz attım. İki ilmeğim gördüğünüz gibi gene çoğaldı. Bir sarı ilmeğimi beyaz, sarımı sarı, sonuncu sarıyı gene beyaz örüyorum. Sıradaki ilmeğim gene beyaz oluyor. Sıradaki sarı ilmeğim sarı. Üçüncü sarımı da beyaz örüyorum. Gördüğünüz gibi 4 şişimi de dağıttım. Aynı şekilde gene devam ediyorum. Sarı ilmeklerimi attım, bir beyaz. Şöyle. Şimdi bu ilmeklerim 5 beyazım oldu ya. Bu 5 beyazımı, pardon 3 beyazımı 1 2 3 3 ilmeğimi pardon arkadaşlar, evet 3 ilmeğimi sarı ördüm. Sıradaki sarıyı beyaz örüyorum. Aynı şekilde 1 2 ve 3. 3 sarımı tamamladım. Şöyle en son sarı ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar 1 2 3 ilmeğimi ördüm. Sıradaki ilmeğimi önce beyaz, sonra sarı şişime atıyorum.
Tekrar aynı şekilde sarımı ve beyazımı attım. 3 beyaz ilmeğim oldu. Üçünü sarı örüyorum. Beyaz ilmeğimi beyaz, sarı ilmeğimi beyaz. Tekrar diğer 3 beyaz ilmeğimi şöyle sarı olarak örüyorum. 3 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar sarı ilmeğimi beyaz örüyorum. 1 2 3 beyaz ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir beyaz, bir sarı şişime atıyorum. Ve sarı ilmeğimi örüyorum. Bir sarı, bir beyaz. Tekrar ördüm. Şöyle 3 sarı ilmeğim var. İlkini gene beyaz örüyorum. Bir sarı, sonuncusunu gene beyaz örüyorum. Sarı ilmeğimi ördüm. Yine beyazlarımı örüyorum. Beyaz, sarı. Bu şekilde örüyorum. 3, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmeğimiz olmuş. Tekrar beyaz ilmeğimi örüyorum. Sıradaki ilmeğim sarı. İkinci sarıma gene artırmalarımı attım. Beyazımı ördüm. 3 beyaz ördük ya, ilk beyaz 3 pardon sarı ördük ya, ilk sarımı gene beyaz örüyorum. En son beyaz, sarı ilmeğimi gene sarı. Gene 3 ilmek beyaz örüyorum. Ortadaki sarımı sarı. Aynı şekilde gene 3 beyazımı örüyorum. Ortadaki sarıyı sarı. 3 beyazımı örüyorum. Gene bir beyaz, bir sarı. Bu şekilde desenimizi örüyoruz. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim. Patiğimin diğer burun bölümü gördüğünüz gibi ne kadar yuvarlak, güzel oluyor bunlar. Şöyle devam ediyor. Şimdi her şişimde 13 ilmek var. Ben bunu ya 14 ya da 15 olarak devam edeceğim. Bunu bu şekilde devam ettikten sonra şöyle bir sıra daha örmek istiyorum. Şişleri attıktan sonra sarı ilmeğimi gene sarı ördüm. Bir sarı, bir beyaz attım. Şöyle sırada hani 3 ilmek beyaz, bir sarı oluyor. Şimdi bu sıradaysa zaten 3 2 sıradan oluşuyor. Beyazlarım 3 oldu. Sıradaki sıraysa sarım tek beyaz olacak. Aynı şekilde 3 beyaz, 3 sarı ilmeğimi örüyorum. 3 beyaz ilmeğimi sarı olarak tamamladım. Sıradaki sarı ilmeğimi beyaz örüyorum. Tekrar 3 sarı ilmeğimi örüyorum. Sarı ilmeğimi beyaz olarak örüyorum. Tekrar 3 beyaz ilmeğimi sarı olarak örüyorum. Beyazımı ise, pardon arkadaşlar, bir ilmek fazla yapmışım. Sarı ilmeğimi beyaz ördüm. Beyazlarımı ise sarı olarak devam ediyorum. 1 2 3. Tekrar bir beyaz, bir sarı attım üstüne. Sıradaki şişimde de aynı şekilde örüyorum. Beyaz, bir sarı, bir beyaz örüyorum. Tekrar aynı şekilde sarılarımı beyaz örüyorum. Beyaz ilmeğimi sarı. Sarılarımı beyaz örüyorum. Beyaz ilmeğimi sarı.
Beyaz ilmeğimi ördüm. 3 oldu zaten. Tekrar sarı, 3 beyaz, pardon, 3 sarı, 1 beyaz, 3 sarı, tekrar 1 beyaz, 3 sarı. Şöyle söylemek istiyorum. Patiğimizin bir tarafında her zaman bir beyaz ilmek fazla oluyor. Ziyanı yok ama diğer taraftaysa tam oluyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde desenimizi kurdum. Ya keşke biraz koyu iple örseydim. İnşallah bir dahakini koyu iple örerim. Sanki o kadar anlaşılmıyor. Koyu olsa daha böyle bir güzel görünür. Bu patiğimin ben tamamlayacağım burun kısmını. Biraz daha öreceğim ama artırmalarımı yapmadan öreceğim arkadaşlar. 2-3 sıra. Ondan sonra desenimi kuracağım. İnşallah anlaşılmıştır. Beğenirsiniz. Dediğim gibi bu patiğimin devamı da gelecek inşallah. Yapacak olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık, kolay gelsin diyorum.